Veli ve evliya hakkındaki görüşleriniz nedir diye bir soru var.
Veli demek dost demektir. Evliya da dostlar demektir. Ee, işte Allah'ın veli kulları, her Müslüman Allah'ın veli kuludur. Ya da Türkçe karşılığı olarak her Müslüman evliyadır.
Evet.
Yani Allahü Teala'nın ifadesi budur. Yani Kur'an-ı Kerim'de bu böyledir.
Onların şefaati var mıdır?
Şimdi diyorlar ki falanca kişi Allah'ın velisi diyor. E peki sen? Yok diyor, ben diyor. Bana nereden? Ya sen kendi kalbini biliyorsun. Veliliği sana yakıştıramıyorsun. Kalbini bilmediğin adama nasıl yakıştırıyorsun? Allah'ın velisi değilsin de Allah'ın düşmanı mısın? Allah'ın velisi değilsen, dostu değilsen düşmanısın. Bunun bu, bu, o, o, odur. Ama maalesef, maalesef Allah'ın veliliği diye bir makam oluşturuyorlar. Öyle bir şekilde tarif ediyorlar ki o sadece kendilerine uyuyor. İnsanlar Allah arasında bir ara makam, insanların tepesine biniyorlar bu şekilde, din adına insanları sömürüyorlar. İnsanlar da böyle kuzu kuzu onların kölesi oluyor. Ve enteresandır. İnsanlar başka konularda akıllarını sonuna kadar çalıştırırlar. Din konusuna geldi mi akıl yok. Vallahi akılsız adam koyun gibidir. Koyunu çok affedersiniz köpekler bile güder. Senin adam olman lazım. Koyun değil, adam. Onun da aklını sonuna kadar kullanacaksın. Evet.
Ee, şehitlerin şefaati var mıdır? Ve genel olarak e, şefaat konusunda kısa bir bilgi.
Yani şefaat bir kere mahşer yerinde şefaat diye bir olay yok. Zaten ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak onu açıkça bildiriyor. Mahşer yerinde, yani o hesap görme yerinde şefaat olduğuna dair bir tek hadis de yok. Mesela uzunca bir hadis var orada, işte Adem Aleyhisselam'a gitmişler, o Nuh Aleyhisselam'a göndermiş, o İsa'ya, o Musa'ya, en son Peygamberimize gelmişler falan. Orada o hadisi dikkatle okuyun. En sonunda <laughs> diyor ki <clears throat> Peygamberimiz Cenab-ı Hakk'a dua eder, Allah cehennemden çıkarır cennete. Mahşer yeri değil. Cehennemden çıkıp, yani o cehenneme giden gider, mahşer yerinde şefaat diye bir şey yok. O konuda ne ayet var ne hadis var, hiçbir şey yok. Ama halk arasında yetiş ya Muhammed bugün imdat günüdür diye, bilmem mahşerde nebiler bile senden medet umar diye bir sürü saçma sapan şeyler var haşa. Mahşer yerinde, bak tekrar ediyorum, Ve herkese de ilan ediyorum. Ben şu ana kadar mahşer yerinde şefaat olacağına dair bir tek hadis görmedim. Avnul Mabud sahibi de söylüyor, diyor ki ben de bulamadım diyor. Ebu Davud'u şerh eden kişi. Bir tane bulan varsa getirin. Uydurmasını da getirin bir görelim. Uydurması bile yok bunun ya. Bunlar nereden çıkarıyorlar mahşer yerinde bana falanca beni kurtaracak? Kimden kurtaracak? Cehenneme gideceksin bir kere. Ya Rabbi bana, ben şefaat istiyorum diyen kişi ne demek istiyor biliyor musun? Ben bir kere cehenneme kesin gireceğim. Biri beni cehennemden çıkarsın. Ne işin var senin cehennemde kardeş? Büyük günahları işleme. Cenab-ı Hak küçüklerini zaten görmeyecek. Doğru, doğrudan cennete git. <clears throat> Evet.
Yüzü suyu hürmetine dua etmek caiz midir?
Yüzü suyu hürmetine dua şirk değildir ama şirke, şirkin sınırına kadar adamı göster, götürür. Falancanın yüzü suyu hürmetine ya Rabbi beni affet. Bak şimdi size bir örnek vereyim. Diyelim ki bir oğlunuz ve kızınız var, seviyorsunuz. Birisi de geldi, bir dostunuz geldi, diyor ki ya oğlun, oğlun yüzü suyuna, yani oğlun başı için, oğlun hakkı için bana şu yardımı yap. Ne dersiniz? Ulan kardeşim, oğlumu niye karıştırıyorsun dersin değil mi? İstiyorsan iste. E oğlunu çok seviyorsun. E seviyorsan ben seviyorum. Sana ne? Sana ne? Sen ne istiyorsan benden iste. Oğlumu kızımı niye karıştırıyorsun ya? Şimdi yok efendim sen Allah peygamberi seviyor da onun için. Ya seviyorsa seviyor. Sana ne? Çalış sen de sevsin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana kul olur, yardımı yalnız senden ister. Araya bir başkasını katmak olmaz. Onun ikinci adımı insanı şirke götürür. Birinci adım değil ama.